Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Lider Turizm hissemizi bir takipçimizin yorumuna üzerine tekrar çekiyoruz. İlk beş saniyelik yasalarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar hemen şöyle bir iki dakikalık kısa analizini, grafiğin yorumunu bir yapalım arkadaşlar ve videomuzu sonlandıracağım. Arkadaşlar buralarda yanan bir e, sat sinyalimiz var. H M A V indikatörümüz de en son ne yapmış? Kırmızı dairesini yakmış. Yani genel manada bu iki sinyal e, aşağı yönlü e, gideceğinin kanaatinde gibi gözüküyor. M A C D mumlarına bakalım. M A C D mumları da e, kırmızıların eksi yönde ve koyu kırmızı olarak e, kendini eksi tarafa doğru atması bizim için üzücü olmuş. M A C D'nin sarı ve mavi çizgileri e, burada bir kırılım yaşamaya çalışmış ama şurada yüz kırk yediden e, yaklaşık yüz elliye çıkmış ve kendini geri almış arkadaşlar yüz kırk altılı seviyelere. Yani genel manada hala kendini aşağı salan bir e, M A C D'nin e, çizgileri ve mum grafiğini görüyoruz arkadaşlar. Önemli noktalarımız var. yüz kırk üçlü seviyelerin aşağısına sarkmaması e, önemli arkadaşlar. Bu önemli bir desteğimiz. E, direncimizi de açıklarsak eğer yüz kırk dokuzlu seviyelerin yukarısında kapanış yapması direnci kırdığı anlamına gelir. Ve en azından şurayı da söyleyebiliriz. yüz elli ve yüz kırk dokuz arasını kırıp e, kendini yukarı atarsa e, daha olumlu bir senaryo gözükebilir. E, benim yorumlarım bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.